Genceciktiniz. Gözü yaşlı ama mütebessimdiniz. Tertemizdi simalarınız. Dünyayı daha yaşanır bir yer haline getirmek için sarf ettiğiniz çaba gürültüsüzdü. Gitmeye hazırlanan bir misafir gibi yürekte hafif, toprağa yakın yaşadınız siz. Hiç alkış beklemediniz. Kimseye diyet borcunuz da yoktu. İyiliği çoğaltmak için sergilediğiniz çaba kötülüğün taarruzuna uğradığında yolunuzdan dönmediniz siz. Suçlandığınız şey olmadığınız çok aşikardı ama sizi savunan çıkmadı. Şerrin mekaniği, evet şerrin mekaniğini bilmediğiniz için kötülerin sizden ne istediğini anlamadınız. Size düşmanlık etme konusunda nasıl bir dil ve eylem birliği halinde olduklarını da anlamadınız. Geri çekilmediniz asla. Zulüm şiddetini ne kadar arttırırsa arttırsın vazgeçmediniz kendiniz olmaktan. Durup seyretmediniz de. Bütün sertlikleri sessizce bağrınızda eritiyor, üslubunuzdan taviz vermiyordunuz. Cefadan usansanız da cefa etmiyor, hiçbir vasfınızla size gadredenlere benzemiyordunuz. Evvelden beri başka türlüydünüz de süfyaniyet çağıyla sınanacağınızı henüz bilmiyordunuz. Medeniyetlere galebe çalmak ikna iledir diyordu ya üstadınız. Karşınızda medeniyet yoktu ki. Batılı hak, hakkı da batıl gösteren aldatıcılarla hakkı ve batılı birbirinden ayırt edemeyen ahmaklar arasında kalmış gariplerdiniz siz. Hakikatli cümleler kurmaya hem uyarıcı hem hatırlatıcı olmaya çalıştınız. Fakat faydası olmadı maalesef. Siyasetin şamata ve gulgulesinde yitip gitti sesiniz. Günahı asrın gereği olarak görenler sizin asr-ı saadete aşk derecesindeki bağlılığınızdan rahatsız oldular. Yolunuzu tıkadılar, canınızı yaktılar, size kan kusturdular, sükunetinizi bozamadılar. Yok edilmeye çalışıldıkça parladı çehreleriniz. Herkes kendi karakterinin gereğini sergiler, diyordunuz soranlara. İslaha kabil olan herkes ıslah olsun istiyordunuz. Kalbe giden tüm yollar tıkalıydı ama siz hala maşeri vicdana güveniyordunuz.
Duygularınıza takılıp kalmıyor, amelinizi neticeye bağlamadan iradenin hakkını vermek için çabalıyordunuz. Size gadredenler, Bilal-i Habeşi radıyallahu anh'a kara karga diyenlerle aynı üslupla yaftalıyorlardı sizi. Hazreti Hatice radıyallahu anh'a gibi maddi manevi mahrumiyetlerle hırpalansanız da yüreğinizi mazlumlara mekan kılıyor, imkan ve kabiliyetlerinizi seferber ediyordunuz siz. Uhud'da Nesibe, Kerbela'da Zeynep'tiniz. Bir yandan yürüyordunuz. Yollar çamurlu, sular taşkındı. Yürüyordunuz. Yükünüz ağırdı. Çocuklarınızı güvenli bir limana ulaştırmak için yürüyordunuz. Ruhunuzun ufkuna yürüdüğünüzün farkında gibiydiniz. Rabbimiz çok büyük ve biz onun kudretine dayandık diyordunuz. Gözyaşlarınız yanaklarınızdan yağmur gibi süzülürken. Ağlayarak babasının üstünü başını temizlemeye çalışan Hazreti Fatıma radıyallahu anhaya, üzülme kızcağızım, Allah babanı zayi etmeyecektir diyen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi hatırlatıyordunuz. O kadar güzel, o kadar berraktınız. Masumiyetle savaşmak, hamile kadınlarla, kundaktaki bebeklerle savaşmak demekti. Silahını hastalara ve yaşlılara doğrultmak demekti. Terörist diye yaftalamak demekti. Tankla güvercin avına çıkmak demekti. Adını kadın ve çocukları öldüren Amnofis'le, Ashab-ı Uhdud'la, Yezid'le yan yana yazdırmak demekti. Vicdan ki masumiyetin dilinden kaçamazdı. Bunca mazlum maşere vicdanı uyandıramazsa hiçbir şey uyandıramazdı. Allah savunmasız kalan masumları birer birer yanına alır. Zalim kavimleri de aç kurtlar gibi birbirlerini yemeleri için mühürlenmiş kalpleriyle baş başa bırakırdı. Öylece aldı sizi Rabbimiz. O azgın güruhun kalabalığına, hoyratlığına dayanamayacak kadar inceydiniz. Hayatla ölüm arasında defalarca gidip geldiniz siz. Ömrünüzün baharındaydınız ve bir bahar özlemiyle yaşıyordunuz ya, göçmek için baharı beklediniz. Tabiat gayb aleminden şehadet alemine doğru açılırken siz şehadetten gayba açıldınız. Zalimlerin adlarını hesap defterlerine kim bilir kaçıncı kez katil diye yazdıklarına dönüp bakmadınız bile.
Rabbinizin vaatleri karşısında sermettiniz siz. Aylardan Nisan'dı. Miraç'tan sonra beraattı. Masumiyetin sızısını bıraktınız susmamış vicdanlara. Dünya ile ukba arasındaki o incecik perdenin öbür tarafına geçtiniz. Genceciktiniz. Gözü yaşlı ama mütebessimdiniz. Tertemizdi simalarınız. Esma idi, Halime'ydi, Feridun'du, Gökhan'dı isminiz. Zariftiniz, inceydiniz. Gittiniz, gittiniz.
İnsanlıktan habersiz yığınla insan, zalime taht gösterir, alime zindan. Hatır gönül kalmamış, kardeşler düşman, benim annelerimin suçu ne olan? Hatır gönül kalmamış, kardeşler düşman, benim annelerimin suçu ne olan? Ve ekmeğe suya muhtaç yuvalar perişan, masumlar hep firarda, yollarda kalan. Cansız soluk bedenler kıyıya vuran, el kadar yavruların suçu ne olan? Cansız soluk bedenler kıyıya vuran, el kadar yavruların suçu ne olan? Cansız soluk bedenler kıyıya vuran, senin hiç Allah'tan korkun yok mu?